Yapı İşletmesi ya da Yapım Yönetimi Anabilim Dalı. Şantiye, yapılacak işin yeterli emniyetle ve zamanında proje ve şartnamelerinde isteklerine uygun olarak yapılması ve bitirilmesi için kurulan üniteye ya da tezgaha şantiye denir. Şantiye bir fabrikaya da benzetilebilir. Planlama ve planlama teknikleri. Planlama, neyin ne zaman, nerede, nasıl ve kim tarafından yapılacağının önceden belirlenmesidir. Planlama, yönetimin altı değişik fonksiyonundan ilkidir. Bu fonksiyonlar sırasıyla planlama, organizasyon, yürütme, kontrol, koordinasyon, eşgüdüm, yönetici yerleştirilmesidir. Şantiye kurulumu, mobilizasyon, proje aşamaları, ihale vesaire gibi adımlar tamamlanıp, inşaat ruhsatı alınıp, sözleşmeler yapılıp, sigorta ve benzeri yapılması gereken işlemler tamamlanıp, yer teslimi gerçekleştirildikten sonra şantiye kurulumu yani mobilizasyon çalışmalarına başlanır. Projeler vaziyet planı varsa halihazır şartnameler, sözleşmeler vesaire incelenir ve sahada yerinde keşif yapılır. Projede bulunan iş kalemleri, her iş kalemiyle ilgili metraj çalışmaları, imalatların sıralaması ve hangi iş kalemine ne zaman başlanacağı, bu imalatlarla ilgili ilerleme hızları, projenin süresi, yapım şartları, bölgenin iklim şartları, zeminin yapısı, bölgedeki imkanlar, ekonomik güç vesaire göz önüne alınarak iş programı hazırlanır, organizasyon şeması hazırlanır. Kesin hesaplar mobilizasyon öncesi yapılmasa da yaklaşık değerler üzerinden bir plan yapılır. Şantiyenin kurulumu sırasında daha net hesaplar oluşturulabileceğinden ileride bazı değişikliklere gidilebilir. Vaziyet planı, parselde inşa edilecek yapı veya yapıların aplikasyon krokisindeki koordinatlara göre teknik mevzuata uygun olarak sayısal ve çizgisel şekilde gösterildiği, bahçe tanzimi, açık otopark ve otopark girişlerini, yangın kaçışlarını, bina yaklaşım mesafe ve kodlarını, kuzey yönünü, parseldeki teknik altyapıyı gösteren bir bölü beş yüz, bir bölü iki yüz veya bir bölü yüz ölçekli planı ifade eder. İnşaat alanında bulunan tüm varlıkların yerlerinin gösterildiği ölçekli haritalardır. Vaziyet planında binanın yeri, telefon direği, yol, yön durumu, ağaç, su ve elektrik hatları gibi özellikler belirtilir. Örneğin burada iki tane çember gözüküyor şekilde. Buradaki çemberler de şantiyede kule vincin kurulacağı yerleri gösteriyor ve kule vincin yetişebileceği yerler de bir çember içine alınarak taranmış. Dolayısıyla etki alanları bu şekilde gösterilmiş. Şantiye organizasyonu, ortak hedef ve misyon olmalı, iş ve işlevler belirlenmeli, takım belirlenmeli, iş ve işlevler benzer niteliklere göre çalışanlara dağıtılmalı, bireyler iş ve işlevlerini yerine getirmesi için yetkilendirilmelidir. Bireyler iş ve işlevler arasında koordinasyon belirlenmeli, performans sistemi adil olmalı ve uygulanmalı, iletişim modelleri belirlenmeli ve iletişim olabildiğince şeffaf olmalıdır. Organizasyon korku kültürüne değil, sevgi kültürü üzerine oturtulmalıdır. Metraj, bir inşaatı meydana getiren yapı elemanlarının yapılması için kullanılacak malzeme ve yapılacak işlerin miktarının tespit edilmesi amacıyla her bir yapı elemanının ayrı ayrı ölçülmesi, bu ölçümlerin bir cetvele aktarılarak tüm yapıdaki iş kalemleri miktarlarının detaylı olarak hesaplanması işlemidir. Metrajın önemi, bir yapının inşası için hazırlanmış olan projeleri üzerinden maliyet bedeli hesaplanır. Yapı için harcanacak malzeme miktarı teker teker hesaplanır.
Yapının maliyetinin bilinmesi yapı sahibi açısından çok önemlidir. Yapı sahibi özel şahıs ise mali durumunu maliyet bedeline göre planlayabilir. Yapı sahibi kamu kurumu ise mali iş programlarını maliyet bedeline göre yapabilir. Keşif, bir yapının maliyet bedelini bulmak için yapılan hesapların tümüne keşif denir. Keşfin esasını metraj ve birim fiyatları oluşturur. Metraj sonucunda bulunan malzeme miktarları kendisine ait birim fiyatlarla çarpılarak toplanması neticesinde bulunan değerlere keşif bedeli denir. Ön keşif, yapı yapılmadan önce yapının projeleri üzerinden yapılan keşfe birinci keşif veya ön keşif denir. Kesin keşif, uygulaması yapılmış olan bütün imalatlar ölçülerek yapılan keşfe ikinci keşif veya kesin keşif denir. Yapının gerçek maliyeti kesin keşif ile belirlenir. Birim fiyat, bir ürünün bir biriminin fiyatına birim fiyat denir. Ülkemizde kamuya ait inşaatlar birim fiyatlar üzerinden yapılır. Birim fiyatlar her mali yıl başında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından kitap halinde yayınlanır. Ülke genelinde yapılacak olan bütün kamuya ait inşaatlarda bu fiyatlar uygulanır. Birim fiyatlar ülke genelinde ölçü kabul edilir. Bu nedenle malzeme, işçilik ve nakliye fiyatlarında ülke genelinde rayiç fiyatlar oluşmuş olur. Pozno, İnşaat işlerinde her üretimin ve her yapı malzemesinin bir kodu vardır. Bu kodlara pozisyon numarası ya da kısaca pozno denir. Örnek olarak bir tane metraj cetveli görelim. Bakın en başta sıra numarası var. Sonrasında birim fiyat numarası yani poz numarası, pozno. Sonra yapılan imalatın ismi, sonra miktarı, en sonunda da birimi yer alıyor. Bu şekilde yapılan imalatlar sırasıyla yazılarak her birine ait miktarlar hesaplanıyor. Hak ediş, sözleşmesi imzalanmış ve uygulaması başlatılmış proje için sözleşmede belirtilen aralıklarla yapılan iş miktarı karşılığında yükleniciye ödenen bedeldir. Her hak ediş ödemesi için düzenlenmek zorunda olunan belgeler grubuna hak ediş raporu denir. Hak ediş süresi sonunda yapılan ödemeye de hak ediş tutarı denir. Şimdi metrajla ilgili bir tane örnek yapacağım. Bir tane bahçe duvarı kesiti verilmiş ve boyutlandırması yapılmış. Kesiti verilen bahçe duvarının boyu on iki metredir. Kazı metrajını yapınız, tesviye betonu metrajını yapınız, temel betonarme betonu metrajını yapınız, yani sömelin metrajını yapınız, taş duvar metrajını yapınız, hatıl ya da harpuşta betonu metrajını yapınız. Kesit üzerindeki uzunluklar santim olarak verilmiştir. Şimdi bunun metrajını yapacağız. Aslında genel olarak yapacağımız şey buradaki her bir kesitin alanını hesaplayıp daha sonra L uzunluğuyla çarparak hacmini hesaplamak, yani ne kadar yer kapladığını hesaplamak. Şimdi sırayla başlayalım. Önce kazı metrajıyla başlayalım. Şimdi kazı metrajı için öncelikle kazının yapılacağı kesiti belirleyelim. Bakın kazının yapılacağı kesit. Şuradaki nokta bir, şuradaki nokta en alt nokta iki, şurası üç, şurası dört. Buradaki dört nokta arasında kalan alanı hesaplayıp uzunlukla çarparsam kazı yapılacak toprak hacmini bulmuş olurum. Yani metrajını çıkarmış olurum. Dolayısıyla önce şuradaki yüksekliği bakın şurada yan taraftan hesaplayabilirim. Kodlar verilmiş sıfır nokta sıfır, sıfır nokta elli. Dolayısıyla sıfır nokta beş metre şurada yüksekliğim varmış. sıfır nokta beş metre. Yine bakın genişliği hesaplayalım. Şurada yirmi, on daha otuz, elli daha seksen, doksan, yirmi daha yüz on. Dolayısıyla yüz on santim genişliğim varmış. Toplam uzunluğum on iki metreydi. Şimdi bütün uzunlukları metreye çevirmem lazım. Dolayısıyla şöyle yapacağım. on iki metre uzunluğum var. on iki metre.
Çarpı genişliğim yüz on santim yani bir nokta bir metre. bir nokta bir metre çarpı bir de şuradaki yüksekliğim sıfır nokta beş metre. sıfır nokta beş metre dersem buradan altı nokta altı metreküp olarak kazı hacmini bulmuş olurum. Bakın ilk metrajımı yaptım. Bu benim kazı metrajım olmuş oldu. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci olarak da bakın şurada en altta tesviye betonu var. Şurada şöyle göstereyim. Şuradaki tesviye betonunun hacmini hesaplayalım. Tesviye betonunun hacmi için gene aynı şekilde başlayacağım ilk olarak. on iki metre uzunluğumuz var. on iki metre uzunluk çarpı. Gene aynı şekilde kazı miktarımız yüz on santim yani bir nokta bir metre. bir nokta bir metre çarpı bakın şuradaki yükseklik nerede verilmiş? Şurada verilmiş. Yani beş santim. beş santimi metre olarak nasıl yazarım? sıfır nokta sıfır beş olarak yazarım. O da eşittir sıfır nokta altmış altı metreküp olarak tesviye betonunun hacmini hesaplamış oldum. Şimdi gelelim sömel metrajına. Şunları sileyim. Bakın sömel kesitimizin alanını hesaplayacağız. Yani şurayı hesaplayacağız. Zaten uzunluklar verilmiş. Bakın şurası on ile on arasında kalan yani on artı elli altmış, on daha yetmiş. yetmiş santim genişliğim var. Şurada yirmi beş santim yüksekliğim var. Uzunluğumun gene on iki metre olacağını biliyorum. Dolayısıyla on iki metre çarpı genişliğim sıfır nokta yedi çarpı yüksekliğim sıfır nokta yirmi beş. Buradaki bütün santimleri metreye çeviriyorum. Buradan da gelecek değer iki nokta bir metreküp olacaktır. Sömeli de hesapladık. Sonra bir sonraki aşamaya geçelim. Taş duvar metrajını yapalım. Bakın taş duvarda hemen şurada üstte görülen kesit. Buranın alanını hesaplayacağım. Şurası elli olarak zaten verilmiş. Yüksekliğim şuradan bakın yirmi artı seksen yüz santim yani bir metre. Dolayısıyla hemen şöyle diyorum. on iki metre uzunluğum var. Çarpı diyorum. sıfır nokta beş metre genişliğim var. elli santim sıfır nokta beş metre çarpı bir metrede yüksekliğim var. Buradan da gelecek sonuç altı virgül sıfır metreküp yapmış oluyor. Evet, son olarak bakın şurada hatıl ya da diğer ismiyle harpuştamız var. Harpuştanın da metrajını yapalım. Gene on iki metreyi ilk olarak yazıyorum. on iki metre uzunluğumuz sabit. Bu soruda verilmişti. Sonra genişliğimiz. Bakın genişlik şurada. beş artı beş artı elli yani sıfır nokta altı metre. Çarpı yüksekliğimiz. Yükseklik de şurada verilmiş sekiz. Yani o da ne yapar? sıfır virgül sıfır sekiz. Buradan eşittir sıfır nokta beş yüz yetmiş altı metreküp olarak harpuşta metrajını da yapmış olduk. Bundan sonra metraj cetvelimize yazacağız. Buradaki değerleri alacağız. Bakın şöyle metraj cetvelimizi boy, en, yükseklik değerlerini buraya gireceğiz. Çarptığımız değerleri azı ya da çoğu bölümüne, yani şuraya ya da şuraya ikisinden birine yazacağız. Bazen ikisi bir arada da bulunabiliyor. Yani azı çoğu olarak da geçebiliyor. Bu bölüme yazacağız çarptığımız değerleri. En sonunda da birimimiz var. Bakın birimlerimiz metreküp. Birimlerimiz de metreküp olarak buraya yazmışız. Bu şekilde bütün kalemleri yazdıktan sonra yapı metraj cetvelimizi oluşturmuş oluyoruz. Evet, yapı işletmesi anabilim dalı son anabilim dalımızdı. Dolayısıyla bu şekilde inşaat mühendisliğine giriş dersini tamamlamış olduk.